Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge Nisa Yerebakan. Bugün Şeker Kutusu kitabının Patron İçeride Mi öyküsünü okuyacağız. Şeker Kutusu bildiğiniz gibi Rıfat Ilgaz'ın yazdığı bir öykü kitabıdır. Benim elimde bulunan Çınar Yayınları'nın altıncı basımıdır. Dilerseniz başlayalım. Patron içeride mi? Ben burada kapıcı mıyım? Odacı mıyım? Ayakçı mıyım? Kayıt memuru mu? Özel kadem, kalem müdürü mü? Yoksa abone memuru mu? Patronumu görmek isteyen damdan düşer gibi girer odama. Ben oda diyorum ya, bekleme salonu demek daha doğru olacak. Çalışıyor muyum, yazı mı yazıyorum yoksa okuyor muyum onları hiç ilgilendirmez. Dayarlar ilk soruyu. Patron içeride mi? İçeride. Bununla yetinilmez ki. Patron içeride ise girmesi gerekmez mi? Girmez. Hemen peşinden ikinci soruyu dayayacaktır. Kim var yanında? Kimse yok. Artık girebilir yanına değil mi? Ne gezer? Icığını cıcığını öğrenmeden, içeride ne halt işlediğini anlamadan girer mi sanıyorsunuz? Yeniden kazık bir soru daha. Öfkeli mi, keyifli mi? Gel çık işin içinden. Bu öyle kolay kolay karşılığı verilecek bir soru olabilir mi? Hem efendim, öfkeli olsa ne olacak, keyifli olsa ne olacak? Benim için neyse ne. Ama herhalde soran için çok önemli olsa gerek. Patronun odasına her girenin uzaktan yakından mutlaka parayla bir ilgisi, ilintisi vardır. Patron eğer öfkeliyse kolay kolay söktürmeyecektir alacağını. Keyifliyse o başka. Ama öfkeli dersem hemen dönüp gidecek mi sanıyorsunuz? Bunun nedenini, niçinini öğrenmek için de sorular düzenlemeden bırakacak mı sanıyorsunuz yakamı? Patron bu. Kırk tarakta bezi vardır. Bu yüzden her zaman odasında bulmak zor olur. Soranlar için patron içeride mi sorusuna içeride yok karşılığını verince de iş bitmez. Bu kez de başka bir soru dayayacaktır arayanlar. Nereye gitti? Kiminle gitti? Ne vakit dönecek? Daha önemlileri vardır soruların. Bankaya da uğrayacak mı yoksa havaleleri mi alacak postadan? Bunlara teker teker verdiğim cevaplarla da yetinmez el oğlu. Daha kurnazcalarına başvurmaktadır. Peki saat kaçta çıkmıştı? Saat mi? On biri geçiyordu. Patron yemeği nerede yer?
Patron nerede yemek yediğini bildiğim halde ters bir zamanımdaysa hiçbir yerde yemez, evden getirir, odasında yer der atlatırdım. Ama gene kurtulamam. Demek beş on dakikaya kadar gelecek, öyle mi? Bekleyeyim bari. Al başına belayı. Çeker masanın üstünden bir gazete, çöker karşıma. Çalışabilirsen çalış. Elindeki gazeteyi okuyacak mı sanırsınız? Gözleri fıldır fıldır masanın üstündeki kağıtlarda, duvardaki resimlerde, kenar köşeye atılmış gazetelerde. Sonra biçimine getirip üstüne elzem olmayan bir sürü de sorular. Kaç aboneniz var? Kaç basıyorsunuz? İadeniz ne kadar? Öbür gazeteler gibi siz neden piyango yapmıyorsunuz? Bu sorularla da yetinmez, politikaya atlar. Sizin patron hangi partiden? Ben adamına göre karşılık versem de o yenisini soracaktır. Sizin gazete neden hükümeti desteklemiyor? Oysa bizim gazete hükümeti de iktidarı da destekleyen tek gazetedir. Patronun yüzünden. Adam bizim gazeteyi bir gün olsun eline alıp da okudu mu bakalım? Bu soru hastalıklarının içinde kızdıklarım da vardır. Sevip saydıklarım da. Beni deli edenler olduğu gibi incitmeden soru, soru düzenleyip ağzımdan laf alanlar da bulunur. Bir Hasan Yılmaz vardır ki evlere şenlik, patronda, patrondan it gibi korktuğu halde bütün aslanlığını, yırtıcılığını bana gösterir. Nerede bu adam? Gene mi yok? Ne vakit gelecek be? Git gelen iflahım kesildi. Patronsa patronluğunu bilsin, otursun yerinde. Biz yazarlığımızı biliyoruz ya, tek yazı sektiremiyoruz hiç. Peki, bugün görecek miyiz? Sanki benim patron. Sanki adamın işi benimle. Be mübarek adam, senin patronundan bana ne? Alacağın varsa alırsın, aldığın zaman benimle mi bölüşüyorsun? Ne üfleyip duruyorsun kafamı? Sözüm ona gazetenin ileri gelenlerindendir bu Hasan Yılmaz. Kafasının içi kömürlük gibidir. Göz gözü görmez. Örümcekler bir köşeden bir köşeye ağ kurmuş beklerler. Memleketin yararına bugüne kadar tek bir düşünce girmemiştir bu kömürlüğün kapısından içeri. Hele bir girsin, daha kapıda çullanacaktır bu örümcekler üzerine. Geçen ayın sonlarında ellerini ovuştura ovuştura girdi odama. Tığ terbi duruşundan belli. Elini sokmuş gibi biliyordum cebine. Sigara parası bile yoktu. Selamsız sabahsız yanaştı masama. Burnunun ucuyla kapıyı gösterdi. İçeride mi? Evet, diye kestirip atmak istedim. İkinci soruyu dayadı. Yanında kim var? Kimse yok.
Ne yapıyor içeride? İçeride ne yapar? Oturur. Yani ne iş görüyor? Ters ters yüzüne baktım. Bilmiyorum. O benden daha ters bir suratla. Ne? Bilmiyor musun? Nasıl bilmezsin? Ne demeye oturuyorsun burada? Ben abone memuruyum diyecek oldum. Üzerime yürüdü. Yapamayacaksan bırak bu işi. Git de yerine açık göz biri gelsin. Bugün nedense Hasan Yılmaz'ın patronun odasına girmesini istemiyordum. Patronu koruduğumdan mı yoksa bu adamı parasız dolaştırmak istediğimden mi? İkisi de değil. Ama o gün gazetede çıkan yazısına kızmış olmamdan belki de. Ben odasına iki saat önce girmiştim dedim. Çok öfkeliydi. Bu cevap onu biraz yumuşattı. Ya, öfkeliydi demek. Kime kızmıştı acaba? İdare müdürüne verdi veriştirdi. Haluk Bey zor kurtuldu elinden. Neden kızmış olabilir bilmem ama Haluk Bey çok avans veriyormuş bugünlerde. Patron öfkesinden ter tepiyordu. Gelene geçene avans veriyorsun diye. Boynunu büktü. Yalvarır gibi sordu. Öfkesi geçti mi dersin o zamandan beri? Bu kadarı da yeterdi ona. Koltuğunun altında kıstırdığı yazı tomarını eline aldı. Öfkeyle sol, avu- sol avucuna vurmaya başladı. Demek bugün hayır yok desene. Öyle görünüyor. Arkasına bakmadan yürüyüp gitti. Bir sabah erken gelmiştim. Bizim gazetede çıkan ilanları kırmızı kalemle çizip üzerine pul yapıştırıyordum. Sıra son günün gazetesine gelmişti. Sayfalarını şöyle bir karıştırdım. Hasan Yılmaz'ın yazısı köşeden kara kara bakıyordu yüzüme. Sanki satırların arasında örümcekler saklanıyordu. Bakalım gene ne halt karıştırmış diye şurasını burasını okurken bitirdim yazıyı. Kafasının içinde bir kaşık beyni olanı cin ifrit edecek bir yazıydı bu. Neler ne yobazlıklar yoktu ki içinde. Ahlakın bozukluğundan, öğrencilerin ta ilkokuldan kız erkek diye ayrılması zorunluluğundan, çarşafın uygarca bir kılık olduğundan dem vuruyordu. İşsizliğin artma nedenlerini ahlakın bozukluğuna bağlamakla yetinmiyor, işi tembelliğimize kadar götürüp bağlıyordu. Biz tembel bir milletiz diye bitiriyordu yazısını. Gösteririm ben sana tembel milleti dedim içimden. Almanlar iki yüz bin Türk işçisini tembel olduğu için çalıştırıyorlar, öyle mi? Dur, ben sana gösteririm tembel milleti dedim. Sen düşersin benim tekkeye.
Gazetenin baskı sayısı düştükçe düşüyordu son günlerde. Bunun neden ileri geldiğini bilen yoktu. Bütün nedenler ortaya olduğu halde kimse açık açık söylemiyordu. Patron sabahtan gelmiş, ortalığı kasıp kavuruyordu. Beni Hasan Yılmaz'ın yazısını okar, okurken basmıştı. İlanları mı işaretliyorsun, gazete mi okuyorsun diye çıkıştı. Hem savunmamı yapayım hem de bir çivici koyayım diye başladım. Hasan Yılmaz'ın yazısına şöyle bir göz gezdiriyordum. Sus diye yürüdü üzerine. Hepiniz aynı tabakhane malısınız. Kimin kime ne demeye hakkı var? Batırdınız gazeteyi el birliğiyle. Girdi odasına, hızla çekti kapıyı da. Aradan beş dakika geçmeden Hasan Yılmaz göründü karşıdan. Sanki ısmarlamışım gibi çatılan kaşlarımı, gerilen sinirimi düzenledim. En tatlı sesimle "Buyurun Hasan Beyciğim" dedim. Şaşırmıştı Hasan Yılmaz. Alışmadığı bir karşıla, karşılanıştı bu. Kaşlarıyla gözüyle sordu. Dost görünmeye çalışarak. İçeride mi? İçeride Hasan Beyciğim. Yalnız mı? Kimsecikler yok yanında. Yüzümün yumuşaklığını görünce birkaç soru daha sorup durumumu pekiştirmeye yararlı buldu. Çalışıyor mu? Hayır Hasan Beyciğim, bir mizah dergisi karıştırıyor. Keyfi yerinde olmalı patronun. Hem de nasıl. Sabahleyin şakalaştık bile. Çok keyifliydi seninki, çok. Elindeki çantayı masanın üstünde bırakarak canlı canlı sokuldu pan patronun kapısına. Parmağını kıvırıp üç kez vurdu. Ses yok. Bir daha vurdu. Gene ses almadı. Döndü, yüzüme baktı. Gir canım dedim. Kaşımla gözümle. Benden aldığı güçle küt diye içeri daldı. Girmesiyle patronun içeride patlaması bir oldu. Çık dışarı, çık. Ben gir demeden nasıl girersin sen? Gazeteyi mahvettiniz. Ne büyüklere saygı kaldı ne disiplin. Enseye tokat gidiyorsunuz mürettin çıraklarıyla. Odamıza ka- kapanıp gazetemin hesaplarını da yapamaz oldum. Çık diyorum sana. Daha duruyor. Defol. Kafasına bir tokat yemiş gibiydi. Salınarak masama doğru geldi. Bıraktığı çantayı kıstırdı kolunun altına. Yüzüme bir süre şaşkın şaşkın baktıktan sonra ağır ağır yürüdü, gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü öykümüz de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.